Aydoğan merhaba.
Merhaba.
Nerelerdesin ya?
Ee, bir süre ara verdik. Ee, yoğun bir iş tempomdan dolayı ama bugün artık yeni videomuzu çekmeye başlıyoruz.
O zaman neymiş yeni videomuz?
Bugünkü videomuz Türk sinema tarihinde ve TÜRKAN Şoray'ın kariyerinde çok önemli bir film. Aynı zamanda benim de çok sevdiğim bir film. Ve siz izleyicilerin de seveceğini düşünüyorum. Selvi Boylum Al Yazmalım üzerine konuşmak istiyorum.
O zaman dinliyoruz.
Başlayalım. Selvi Boylum Al Yazmalım bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında, yetmiş yedinin sonlarında çekilmiştir. E, mekan olarak o zamanlar e, Adana'ya bağlı olan Osmaniye'de çekilmiştir. Hatta bu Kadir İnanır'ın çalıştığı barajda Osmaniye'nin Aslantaş Barajı, Aslantaş Barajı diye geçiyor şu an. E, oyuncularını hemen hemen hepimiz biliyoruz ama yine söyleyeyim. TÜRKAN ŞORAY, Kadir İnanır, AHMETMEKİN, HÜLYATUĞLU, Cengiz Sezici, NURHANNUR. Başlıca oyuncuları bunlardır. Yönetmeni e, Atıf Yılmaz'dır. Bu film e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi ikinci film, en iyi yönetmen, en iyi görüntü yönetmeni ödüllerini almıştır. Ve aynı zamanda Türkan Şoray'a da Taşkent Film Festivali'nde en iyi kadın oyuncu ödülünü vermiştir. Konusunu anlatayım mı? Konuyu genel olarak hepimiz biliyoruz.
İzlemeyenler vardır canım.
İzlemeyenler de vardır, doğru gerçi. Ee, köyde yaşayan bir kız Asya ile İstanbullu kamyon şoförü İlyas'ın aşklarını, ya ilk yarıda daha doğrusu aşkları, ikinci yarıda bir takım olaylardan sonra araya bir üçüncü kişi giriyor. O aşk farklı bir yerlere evriliyor. Öyle bir konusu var. <laughs> Çok da spoiler vermeyeyim.
Spoiler mı? yetmiş sekiz senesinde yapılmış film yani.
Ama şimdi izlemeyen de var diyorsun.
Yani onu da artık şey düşünsün yani. Selvi Boylum Al Yazmalım mı kalmış?
Evet, doğru. Hemen hemen insanların yani çoğunluğu izlemiştir bu filmi.
İkinci yarısında neler oluyor peki filmin?
İkinci yarısında Türkan'la Kadir arasında bir takım olaylar geçiyor ve TÜRKAN Kadir'den ayrılıyor. Yani evi terk ediyor çocuğunu beraber, çocuğunu da yanına alıp. Daha sonra karşısına Cemşit çıkıyor, yani AHMETMEKİN. E, Bir süre ona yardımcı oluyor Cemşit. Daha sonra Cemşit tabii Türkan'dan yavaş yavaş hoşlanmaya başlıyor ama çok iyi niyetli bir hoşlanma. TÜRKAN sürekli Kadir'i bekliyor ama aradan zaman geçiyor, çocuk büyüyor. Ee, ve TÜRKAN da artık Ahmet Mekin'e meyilleniyor. Evleniyorlar falan. Yıllar sonra Kadir tekrar çıka geliyor. Bir takım olaylar oluyor. En sonda bir seçim yapması gerekiyor. Kadir mi, AHMETMEKİN mi? Ve çocuk tabii büyüdü, doğup büyüdüğünden beri hep Ahmet Mekin'i gördüğü için baba diyerekten ona koşuyor ve TÜRKAN da seçimini Ahmet Mekin'den yana yapıyor ama aklı yani gönlü hala Kadir'de kalaraktan sevgi emektir diyerekten Cemşit'e gidiyor.
Arkada- Arkadaşlar bu arada Cemşit profesyonel bir otostopçu.
Böyle bir film. <laughs> Değil mi? Hep yol kenarlarında şey, arabalara el çekiyor falan ya da kamyonlara, hani eve öyle gidip geliyor.
Aynen. O dönemde.
Zaten araba da yok. Kendisi de karayollarında çalışıyordu herhalde.
Aha, karayollarında şey yol ustası ailesini zamanında büyük bir depremde kaybetmiş galiba. Elazığ depremi miydi? Hani normal tarihten baktığımda şu an hatırlayamadım.
Erzincan olamaz herhalde.
Erzincan bilmiyorum. Yani bir doğu depreminde ailesini kaybediyor. Tabii sonra karşısına da Asya ve Samet çıkınca tekrardan hayata bağlanmaya çalışan bir adam.
Hı.
Ee, filmin müziklerini e, Türk sinemasında bir sürü filme imza atmış Cahit Berkay yapıyor. Çok da güzel yapmış. Bir yerde okumuştum. Cahit Berkay e, bu şeyi, müziği bir gecede yapıyormuş. E, gitar deniyor, saz deniyor, başka bir enstrüman deniyor, olmuyor. En sonunda Cura'da karar kılıyor ve bir gecede müziğini yapıyor filmin.
Nerede okumuştun?
İşte hatırlamıyorum, çok oldu yani. Lise zamanlarımda okumuştum. O zamanlar deli gibi araştırıyordum bu tarz kamera arkası şeylerini.
Az önce izlemedim mi oğlum YouTube'dan?
Hayır, az önce de izledim ama onu zaten ben biliyordum.
Ha.
Tamam, videoyu çekmeden önce bir ön hazırlık yaptık ama biliyordum bu bilgiyi.
O
Mesela şeyi de az önce yine gördük bildiğim halde final konusunda. Final konusunda Türkan Şoray'la filmin senaristi ALİÖZGENTÜRK bir ikileme düşmüşler. ALİÖZGENTÜRK diyor ki işte şu anki final gibi olsun. Cemşit'e gitsin Asya. TÜRKAN da diyor ki hayır, yani Türk halkı sey, e, kadın oyuncuyla erkek oyuncunun kavuşmasına alışkın. Öyle bitsin. Aralarında anlaşmazlık oluyor. TÜRKAN Şoray seti terk ediyor. O zamanlar sevgilisi onu ikna ediyor. Tekrar geri dönüyor sete. Filmin finali de böyle oluyor. Ve aynı zamanda <clears throat> filmin o klasikleşen bir repliği vardır. Sevgi neydi? İyilikti, dostluktu, sevgi emekti. Ee, kitapta aslında böyle bir sözcük, cümle yok. Bunu ALİÖZGENTÜRK yazıyor. Ee, aynı zamanda şunu da söyleyeyim. Bu Selvi Boylum Al Yazmalım filmi Cengiz Aytmatov'un Kırmızı Eşarp adlı kitabından uyarlanmıştır. TÜRKAN Şoray bu kitabı okuyor, çok beğeniyor. Böyle bir film yapalım diye teklif götürüyor yapımcılara ve kabul ediliyor. Filmi yapılıyor.
bence TÜRKAN Şoray birçok filminde zaten Cengiz Aytmatov'dan etkilenmiş gibime geliyor.
Olabilir. Hatta geçen dönüş videosunda sen söylemiştin Toprak Ana'dan esintiler var diye.
Evet, biraz beni, yani bana andırıyor şahsen, bilmiyorum izleyiciler ne düşünüyor ama.
Şimdi Toprak Ana'yı okumadığım için yorum yapamayacağım. Toprak Ana deyince aklıma direkt Fatma Girik'in Toprak Ana filmi geliyor.
Sen edebiyatçıydın bir de değil mi?
Ya olabilir. Edebiyatçı da her kitabı okumak zorunda değil ki.
Yok canım, onunla alakalı söylemedim dedin, hemen savunmaya geçiyorsun.
Ha, bilmiyorum. <laughs> Ama hani öyle bir şey sorular yöneltiliyor.
Neden? Ne, yoksa bilinçaltında okumam gerekiyordu gibi bir düşünce mi yatıyor yoksa?
Okuyabilirim aslında yani. Bir mani yok.
Cengiz Aytmatov'un kitabını. O zaman önümüzdeki videoda Toprak Ana'yı oku, bize onu anlat.
Toprak Ana olabilir.
Güzel bir kitaptır.
Tamam, olur.
Hatta şey de olabilir yani Toprak Ana kitabı ve Fatma Girik'in Toprak Ana filminin karşılaştırması da olabilir. Belli olmaz.
Şimdi kitabı da düşününce Fatma Girik daha bir uygun olmuş. İşte o daha biraz daha böyle şey bir kadın.
Sert dobra.
Öyle. O zaman başka söylemek istediklerim var mı filmle ilgili? Mesela o çocuğun çift cinsiyetli olması.
Aa evet, yani genelde bu takip eden insanlar biliyor ama bilmeyenler de olabilir.
Hermafrodit miymiş çocuk?
Hayır be. Mesela işte orada TÜRKAN ŞORAY yani Asya'nın oğlu Samet var ya, o e, erkek çocuğu değil kız çocuğu. Kimin çocuğu? Geçen Dönüş filminde gördük Bilal İnci. Aa kötü kalpli.
Hı.
Onun kızı yani. Bilal İnci'nin kızı Elif İnci.
E, Bilal İnci ne alakası Adana Os- Osmaniye'de? O zamanlar.
Bilmiyorum ki.
O zaman yakınlarda olması lazım ki.
Belki de oralıdır ya da yakınlardadır ki çocuk bulamadılar. Onun saçlarını kesmişler, erkek çocuğu diye onu oynatmışlar.
Hı. E çünkü yani İstanbul'da yaşadığını düşünürsek Bilal İnci'nin uzak bir yer sonuçta.
Hı hı.
Kimse çocuğunu hadi film çek diye beş yaşında göndermez yani.
Evet yani o background'u bilemeyeceğim arka tarafta neler olmuş.
Öyle. Var mı daha eklemek istediğim bir şey?
Hmm, eklemek istediğim ne var? Çok güzel bir film yani. Defalarca izlense de bıkılmayacak cinsten. Müziği olsun, söz, diyalogları olsun, çekimler olsun. Ya benim çok hoşuma gidiyor.
Gene çok gene çok bakışıyorlar filmde ya.
Ya abi bakışma her zaman olur ki yani günümüz dizilerinde de bakışıyorlar.
Ya günümüz dizileri kadar olamaz.
İki buçuk saat bakışmalar.
Tamam zaten o bakışmalar olması.
E bakışmalar olmadan da ne olacak? Direkt o zaman belgesel çeksinler. <laughs> Film yani bakışma elbet olacak ki aşk filmi.
Bana Kadir İnanır'ın oyunculuğu çok kötü geldi ki oldum olası sevmem Kadir İnanır'ın oyunculuğunu. Sen ne düşünüyorsun?
Ya geçen videoda dediğim gibi hani çok ne çok severim ne çok kötü bulurum. Hani orta düzeyde birisi bana göre. Mesela e, Yeşilçam'da biliyorsun hep dublaj yapılmıştır. Bu filmde konuşanların hiçbiri kendi sesiyle konuşmamıştır. Yani TÜRKAN Şoray'ı Tijen Par seslendirmiş. Kadir İnanır'ı Pekcan Koşar seslendirmiş. Ahmet Mekin'i de şey Kamran Usluer seslendirmiş.
Çocuğu kim seslendirmiş peki?
O çocuğu bilmiyorum. Onun hakkında bilgim yok şu an.
TÜRKAN Şoray'ın da çok kendi sesiyle yok değil mi?
Şöyle yetmiş dokuz yılından sonra yani Hazal filminden sonra artık kendi sesini kullanmaya başlıyor.
Ha, TÜRKAN Şoray'ın annesini kim seslendirmiş?
Ee, NURHANNUR'u şey yanlış hatırlamıyorsam hmm, neydi o kadın ya? Yaprak Dökümü'nde kötü kaynana vardı ya Fikret'in. Güler Ökten.
Ha, o mu seslendirmiş?
Ha onun sesi evet.
Ha, ben de acaba o mu diyecektim.
Yok yok o ses de onun sesi. Zaten Güler Ökten Yeşilçam döneminde oyunculukları da var ama e, seslendirmeleri de olmuş.
Bu, bu filmde de şey yok herhalde. Bölgesel bir ağız, yerel dil.
Evet onu fark ettim yok yani. Mesela film Adana civarında geçiyor ama hiç öyle bir şive ağız yok.
Adanalıyık kardeş gibi daha.
Adanalıyık.
Demek ki bu tarz e, şivelerin ve ne bileyim dolmuş edebiyatının da hani sonradan sonraya oluşan, bu gecekondulaşmayla oluşan bir alt kültür olduğunu belki de buradan gözlemleyebiliriz.
Evet, olabilir.
Yani Adanalıysa has Adanalı şimdi baktığın zaman o köyde yaşayan bir insan.
Aslında şöyle de diyebiliriz. Mesela Kadir İnanır İstanbul'dan gelmiş. İstanbul'da deniyor. Tamam, onda şive olmasın. E, AHMETMEKİN de yol ustası. Nerede iş olursa o taraflara gidiyor falan ki doğuda ailesini kaybetmiş. Oralardan gelmiş.
O yol ustası mı karayollarında mı çalışıyor?
O kadar bilmiyorum. Sadece filmde yol ustasıyım diyor.
Hmm.
E, TÜRKAN tamam orada yetişmiş ama e, orada yetişmesine rağmen konuşması gayet güzel, düzgün.
Yani Allah'ın dağ köyü sonuçta.
Öyle. O zaman kapanış yapalım mı?
Ha, kısa oldu bugün video.
Ya bu sefer kısa olsun istiyorum çünkü çok uzun videolar olunca e, insanlar belki sıkılabiliyordur. Kısa ve öz olsun. Çok Wikipedia gibi bir sürü bilgiler vermeye gerek yok.
Ha.
O yüzden bir sonraki videomuzda hangi e, içerikle karşınıza çıkacağız biz de bilmiyoruz. Tamamen yine spontane olacak.
O zaman
Videomuzu izlediyseniz beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalımıza abone olabilirsiniz o zaman. Hepinize iyi akşamlar.
iyi akşamlar.